Ben bu Scar-L'yi alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Efsane gelecek. Bekliyorum. İşte bu, işte bu. Ah. 3 tane çıkardık ya. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte yeni gelen efsane Scar-L kostümünü almaya çalışacağız ve bunun seviyesini yükseltmeye çalışacağız. Daha çok böyle kutu açılımlarının, çarkının, bilmem neyin, vırtın zırtın, yani UC harcamalı videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi bizim 4000 UC'miz var. Bir de bize PUBG Mobile'in göndermiş olduğu 10.000 UC var. Buradan da PUBG Mobile'e çok teşekkür ediyoruz 10.000 UC'lik desteği için ve biz de PUBG Mobile'in hemen bir turnuvasının reklamını yapalım. Arkadaşlar Türkiye'de 50.000 TL değerinde, ekranda zaten fotoğrafını görüyorsunuz, 50.000 lira değerinde Türkiye'de bir turnuva var. Fakat bu kampüs turnuvası arkadaşlar. Sadece üniversitelilerin katılabileceği 50.000 lira değerinde bir turnuva var arkadaşlar. Linkler, kayıtlar açıklama kısmında. Eğer 50.000 liralık ödülün sahibi olmak istiyorsanız ve üniversiteliyseniz açıklama kısmındaki linkten kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya devam edelim. Şimdi geliyoruz buraya. Günün ilkini bir açıyoruz. Aç kardeşim. Aç. Tek de Scar-L'yi alıyormuşum. Aman aman aman, korkutma beni. Abi şimdi ben bu Scar-L'yi alabileceğimi düşünüyorum. Bende kaç tane şey vardı, bir dakika. Aa, hiç malzemem yokmuş. Tamam, ben buradan malzemeleri de fullerim diye düşünüyorum. Açtım onlu. Açtım onlu. Kamera birazcık şey kalmış. Şöyle yapalım abi kamerayı. Tamam. Boya lazım bu arada. Boya hiç yok. Parçacık yerine boya gelirse süper olur. Hani boya gelmese, boya gelse sadece parçacık gelmese güzel olur. 3 tane parçacığımızı aldık arkadaşlar. Okey, bir onlu daha, bir onlu daha. Ben bu Scar-L'yi alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Daha 200 olmadan bu Scar-L'yi alacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Efsane gelecek. Parçacık verme ama artık bana. Verme artık bana. Lan verme. Oğlum dalga... Tamam, malzeme güzel, malzeme güzel, malzeme güzel. Ama parçacık verme. Oğlum bu ne parçacık lan? Onlu bir tane daha. Tamam. Bekliyorum. Tamam, paraşütümüz de var. Belki şu kıyafet desenlerini falan da alabiliriz. Parçacık gelme artık, nefret ediyorum ya. 2 tane paraşüt olmuş bu arada. Heh, boya. Boya gelebilir, boya gelebilir. Tamam, parçacık da geldi. Her neyse. Şimdi bir dakika, ben bunu geç yapmak istiyorum. Bir dakika, collect ne var burada? 1000 coin acayip işime yarayacak. 50 tane de bunu veriyor. 300 de bunu. Hiçbir şey vermiyor ya. Bu Scar-L deseninin en çok sevdiğim noktası arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Öldürme mesajı. Öldürme mesajı birazcık böyle artist, böyle bir yanıp yanıp sönüyor falan, farkındaysın. Bak bak. Böyle artist bir şey. Ondan dolayı bunu yükseltmek istiyorum. Tekrardan gelelim. Geç butonumuz. Yapıştır.
Ah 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 ah. Bu hareketi yapmayı çok seviyordum ama olmadı, tutmadı. Tamam, 3 parçacık. Tamam tamam, kostüm aldık. İşte bu, işte bu. Parçacık gelme artık, yeter, çık git hayatımdan ya. Kaç tane parçacık var oğlum? Allah kahretsin, yeter yeter. Oğlum çok fazla parçacık çıkıyor ya. Nereme şey yapacağım bunu? Forestly Grey'se ben bu oyun İngilizce'de kalmış. Emülatörden girmediğim için hiçbir şekilde yabancı olarak kalmış ama bakacağım. Bu kostümü hemen böyle bir... Güzel. Bunun şeyini bulmamız lazım. Şu başlığını da almamız lazım ki üstüne tam olsun. Tekrar bir onlu. Parçacık gelme. Tamam, boya okey, boyaya okey. Ama malzeme malzeme malzeme, bravo bravo, çok güzel çok güzel. İki tane scar-l olsa bile güzel bir şekilde geliştirebiliyorum. Bana kaç tane malzeme lazım, hemen onu hesaplayacağım. Tamam, boyalar da okey, boyalar da okey. 9 tane parçacık gerekiyor, 2 tanesi tamam. Scarlet'den de 2 tane çıktığını düşünüp oradan da 3 tane alsam 5, geriye kalan 4 taneyi de buradan çevire çevire çıkarmamız lazım. Bilmiyorum ne kadar çıkacak. 3 olmadı. Var ya, hayır hayır, o kaska git bari, kaska git. Onu kaska değiştirme şansımız yok mu? Parçacık istemiyorum ama gülüm benim. Oha ya. Oğlum yeter. Şşş. Okey. İptal. İptal. 3 tane çıkardık ya. Bu ne ya? 3 tane çıkardık ya. Abi boyaya okeyim ama parçacık istemiyorum ya. Bak boya gelsin ama parçacık gelmiyor. Ağzımı açtım ya bir kere parçacık diye. Hep parçacık gelir artık bak. Malzeme ver bari. Bir dakika bir dakika bir dakika. 2 tane de şundan açalım, o düzelsin. O kendini bir toparlasın. Bak şimdi iyi izle. Geç. Burada da parçacık çıkıyor. İnanılmaz. Gelme. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Devam ediyorum abi Scarlet'e ya. 10 tane yapıştır abi. Scarlet'i hemen almak istiyorum. 200 de almak istemiyorum ya. Tamam, boyaya okeyim ama çok da verme yani. Paraşüt zaten var. En olmadı şu kaskı ver ya. Şu şapkayı ver. Deseni ver yani. Allah aşkına bende kaç tane parçacık var? Oğlum bende 62.176 parçacık var. Daha ben parçacığı nereme sokayım? 10. Aç. Hayır. Hayır. Abi yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bunun gelme ihtimali 200'de olmadığını düşünsenize. Hani garanti olarak 200'de vermediğini düşünsenize bir. Kanser edici bir şey değil mi? Kim bilir kaç UC'ye basıp da bunu alabiliyordun o zaman. Aç abi bir tane daha. Bari şapka gelsin, o desen gelsin. Şu gelsin abi bari. Parçacıktan illallah geldi ya gerçekten. Kanser olacağım ha. Abi bak 4K UC'miz kaldı. Ne olursun ya. Abi inanılmaz ya. Yeter ama artık ya. Ver abi şunu. Çok tatlı bir desensin. Ama bu kadar da uğraştırma be. Bir tane geç yapacağım direkt. Tüh sana, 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 tüh sana. Abi iki tane malzeme verdi, bir daha vermedi abi. Aa, çıldıracağım ama.
Abi. Alo. Allah, ne oldu lan? Yanlışlıkla mouse'a tıkladım, böyle pat diye geldi. Abi gelmiyor. Gelmiyor. Yok. Ortada yok. Oğlum gelsene. Oğlum gelir misin? Abi 10.000 UC'ye bir tane Scar-L kostümü vermiyor. Sevinemiyorum şu anda. Abi yok. Abi yok, vermiyor. Lucky kaldı. 15 tane daha açarsam bana bunu net verecek ve UC yok abi.
5 minutes later.
Geldi. UC yüklüyorum şu anda. Yükledim. 804. Bununla bana bir tane verir misin acaba? Ah. Ah. Sen 200 olmadan mı verdin bunu? Kanka hiç vermeseydin ya. Oğlum estağfurullah ya. Gerçekten. Gerçekten ya. Çok sağ ol yani. En azından 200'de gelmedi. Şansımız da geldi. Nerenin şansıysa bu. Tamam. Okey. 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 Bir tane 1-1 çevirirken bir tane daha Scar-L verirse affederim. Saydın onda. Nereye gidiyorsun? 1-1 çevirirken bir tane gelsin ya da şu kask gelsin, şapka gelsin. Hadi. Abi bir tane daha ver be ya. Ne olur be ya. Aha, malzeme verdi. Oğlum biraz daha çasım geliyor. Şöyle malzeme, sonlarda malzeme falan verince biraz daha çasım geliyor ama onu halledeceğiz, onu hallederiz. Dur. Bunu sadece bir seviye mi geliştirebiliyorum ben? 1, 2. Bu mu? Bu kadar mı? Gerçekten mi? Abi bu çok üzücü ama. Oğlum vallahi gider onun yerine AVM'yi geliştirirdim. Bu ne? AVM de kaldı böyle ya. Kill mesajına kadar da yükseltebilirdik ya. Ben sevemedim yani şimdi bu. Sen duruyorsun, efsane duruyorsun ama gelişmeyince hiçbir şeye benzemiyorsun ama kanka yani kusura bakma ama bir dakika, aa, ne oluyor lan? Ha, para yükledim maili. Inventory 2 tane kaldı bundan. Bundan da 11. Hadi bundan az bir tane daha açalım. Bari bundan görsün yüzümüz. Aynen, yine parçacık abi. Bütün parçacıkları harcayabileceğim bir şey var mı burada? Bütün parçacıkları harcayabileceğim ama. BP. Bu mu? Yok, bu değil. Heh, bu mu? Lan ne alabilirim ki yani <laughs> burada? Ben hiçbir şey alamam ki. Fare yalı var ya. Buradan alabilecek bir şey de yok ki abi artık. Bitti. UC öyle gitti. Gitti. Öyle gitti UC. Ana. Sadece bir tane verdi. Neyse bari takalım. Yapacak bir şey yok. Hani bu elimizdeki desen de çok güzeldi.
Bu su tabancası deseni. Bayağı Scarlet'imiz var lan. Bu yani şu anda çok da güzel durmuyor. Su tabancası daha tatlı duruyor. Su tabancasının geliştirmesine bakacağım bir de, bir saniye. Bunlar da çok güzeldi Scarlet'in ya. Bunlar da Cadılar Bayramı'ydı. Bak. Kill mesajı. Susu da çok güzel mesela bunun. Bunu mu geliştirsek acaba o Scarlet'i açıp? Sana şunun tatlılığına. Bak bir buna bak, bir buna bak. Buna bak. Buna bak. Hiçbir şey değil bu. Ama olsun, en azından bir tane daha Scar-L desenimiz oldu. AK-47 hala gelmedi. AK-47'de çok tatlı bir desen olmuş. Öldürme mesajı da falan da güzel ama bir buz diyarı değilsin. Oo, bu çok tatlı olmuş lan son seviyesi. İlk seviyesi kötü de. İkinci seviyesi maksimum, çok güzel duruyor ulan bu. Neyse, bu videoda böyle olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Çıkmadı, çok zor çıktı. Dur elimize takalım da öyle gidek bari. Dur dur. Elimize verdiler. Elimize verin. Tamam. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.